Herkese selamlar, ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün Cep Plus Mimaroba'da Alpay'ın yanına geldik. Alpay arkadaşım oluyor kendisi. Aklımıza takılan hani ikinci el telefon alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor veya telefoncuya telefon satarken biz nelere takılıyoruz? Bunun hakkında birkaç soru soracağım ve gayet samimi cevaplar alacağız. O zaman daha fazla vakit kaybetmeyelim ve hadi gel Alpay'ın yanına gidelim. Ben geldim.
Oo Mustafa Bey hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk efendim. Ne yapıyorsun?
Görüşemiyoruz bayağıdır. İyi abi sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Abi en başta sana şeyi soracağım. Hani böyle bir sahibinden mi telefon almak daha mantıklı yoksa adam gelip sana böyle abi işte iPhone 14'üm var, Samsung S23'üm var, bunu alır mısın? Neyse artık. Demek mi daha mantıklı? Sanki böyle biraz telefon satarken insanlar telefoncuya vermek istemiyor gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle, bence bir daha muhatabınızı bulamayacağınız insanlardan alışveriş yapmak çok mantıklı değil.
Biz de ekmeğimizin peşindeyiz mi?
Yani ha yok yok, ekmekle alakası yok.
Yoksa? He.
Şimdi şöyle bir örnek veriyorum. Bu cihaz elektronik bir iş. Sonuçta hani bilen var, bilmeyen var. Lakin mesela bir cihazı müşteri benden aldı. Elektronik bir cihaz arıza çıkabilir. Arıza çıktı. Ne yapacak o müşteri? Nasıl bir muhatabını bulacak sahibinden aldığı zaman mesela?
Yeni telefoncuya gidecek.
Yani dönüp dolaşacağı yer burası olacak. Dönüp dolaşacağı yer burası olacağına böyle bir yerden ticaret yapmak çok daha mantıklı geliyor bana. Yani sattığımız ürünün kendi garantisi oluyor. Ayrı olmayan ürünlere de biz garantisini veriyoruz tabii ki. Her şekilde yardımcı oluyoruz. Müşteri hiçbir şekilde cebinden para ödemiyor mesela.
Peki mesela çok ölü fiyatına gidiyor mu telefonlar?
Yani şöyle söyleyeyim. Genelde telefoncuların %10 bir kâr marjı vardır.
%10.
Yani %10 mesela 30 bin lirada 3 bin lira gibi. Yani onu göze aldığınız zaman tabii ki
Normal abi, öyle şey değil ya çok da. Zaten pazarlıkta da gidebiliyor bazen yani o.
ya tabii ki satabilirsiniz. Ben sahibinden de satabilirsiniz tabii de. Hani o sana kalmış. Acil ihtiyacın olur, bir şeyin olur. Hani 30 bin lira 30 bin lira yerine aynen masanın üstünde direkt hesabı.
Cash on the table. <laughs>
Yani çok bir acayip bir kâr marjı yok tabii ki. Tabii ki piyasayı biliyorsa hani tutup 30 liralık telefona 20 lira veren insanlar da var tabii ki.
Evet. Allah senin belanı versin. Ama onlara ayıklamak lazım yani.
Ama örnek veriyorum. <clears throat> Ya ortalamayı söylüyorum sadece.
%10 falan diyorsun ortalama yani.
Hani %10, %5, %7, %8 öyle bir bantta yani telefonun fiyatı ne kadar yükselirse aslında kar oranı yani oran orantı olarak düşer. Ya şimdi 100 bin liralık telefonda 10 bin lira kesemezsin mesela. Bana 15 Pro Max getirdin. Şu anki dışarıdaki fiyatları 85
Bu Apple. Yani buna getiremiyoruz da.
tabii 85-90 bin lira bandında örnek veriyorum yani sıfırları.
<laughs>
Yani ikinci elini maksimum yani 80, 81 o civara satar yani. Öyle söyleyeyim. Yani öyle düşük kâr marjları oluyor. Yani tek telefondan öyle telefoncu ya bilmiyorum hani veren var mıdır da <laughs> şimdi 15 liralık telefon 7'ye verirsen o ayrı bir şey.
Anladım.
O senin şeyliğin oluyor, enayiliğin oluyor biraz.
Değil mi?
Düzgün işini yapan insanlar genelde az kâr marjıyla çalışıyor. Böyle biraz ara sokaktaki telefoncular daha az sattığı için yani telefonu hani ne yapıyor mesela 15 liralık telefon 7 lira verebiliyor.
Daha kırıyor o fiyatı yani.
Ama şimdi ben günde 3-4 tane cihaz sattığım için örnek veriyorum. Bana lazım o.
Çünkü çok müşterimiz var.
Doğru.
Sağ olsunlar.
Sirkülasyon lazım değil mi?
Tabii yapıyoruz. 30 liralık telefonda 28'e kadar almaya çalışıyorum.
Şimdi Alpay, peki gelelim asıl konumuza. Yani ikinci el telefon alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yani konumuz bu.
Şimdi ilk olarak ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmında genel kısmına geliyoruz. Hakkında kısmına geliyoruz. Burada Türkiye cihazı alacaksak, zaten ülkede Türkiye cihazı satışı yasal.
Aynen.
TU yazması lazım. TU/A yani Türkiye A olarak yazması lazım. iPhone 13 256 GB. Burada herhangi bir değişen bir parça olduğu zaman burada size uyarısını verir. Ekran bilinmeyen parça olarak verir. Yani bu cihazın ekranı değişmiş oluyor. Onu o şekilde hiçbir şekilde alışını yani yapmıyoruz biz. Öyle söyleyeyim. Hani tamirli cihaz ya da içi açılmış cihaz satmıyoruz.
Hı hı.
Bizim de prensibimiz. Ondan sonra pile geliyoruz.
Tamam.
Pilde yüzdesine bakıyoruz. Bu da bayağı bir değiştiriyor. Hani %100 olursa fiyatı bu.
Fiyatı.
Örnek veriyorum %79 servise düşmüşse fiyatı o gibi.
Ha. Servise kaçtan sonra düşüyor bu ya?
Ortalama 79'da direkt serviste.
Hmm.
Yani %79'u gördüğü an servis değişmesi gerekiyor.
Anladım.
Öyle söyleyeyim. Ondan sonra bir şu ekranı aşağı indirdiğimiz zaman şurada bir ekranın ışığını kısıp açtığımız bölüm var.
Hmm. True Tone olayı mı?
Buna uzun uzun tıkladığımız zaman ya bunlar aktarılıyor aslında da anlatacağım yine. True Tone'un aktif olması gerekiyor. Peki geldik şöyle. Yani True Tone'un da makinesi var. Sonuçta oradan oraya aktarılıyor. Ekranın da çipini aktarılıp yapılıyor.
He. Yapılıyor, yapılıyor yani.
Her şekilde yapılıyor. Yani bu cihazı ben elime aldığım zaman anakart tamir görse, ekran değişse, her şey değişse bile ustası varsa ustası hepsini birbirine aktarıyor. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu içini açmadan hiçbir şekilde anlayamayız.
Hmm.
Lakin geldik şuralara. Bir, şuraya da yakın alalım. Şimdi genelde bu tarz kasası tamir gören cihazlar yani hiçbir şekilde ne olursa olsun kamerasında toz kalıyor abi.
Hmm. Tamir görenler.
Evet, tam kamerasının içinde toz kalıyor. Eğer bu kamerada toz yoksa dikkat edip bakıldığı zaman hani bir buradan anlayabiliriz. Hani yolunu söylüyorum.
Bak, bak bu önemli bilgi ha.
<clears throat> Evet. İkinci şöyle ekran değişen ama çipe aktarılan cihazda ekran hata vermez. Peki bu ekran değiştiğini nasıl anlayabiliriz? Şu şekilde anlayabiliriz. Ekran yan sanayi takılmışsa çıtası biraz daha kalındır. Yani buradan bu şekilde yaptığınız zaman elinize gelir.
Hmm.
Ama orijinal ekranda hiçbir şekilde elinize gelmez bu ekran. Kasayla birebir aynı uyumludur. Ama çıtada biraz daha yüksek olduğu için takılır elinize.
Hmm. Gibi ha.
Üçüncü olarak şöyle söyleyebilirim. Vidalara bakabilirsiniz. Vidalarda vida izi genelde kesinlikle bırakılır. Yani taktığımız zaman, çevirdiğimiz zaman vida boyası atar.
Tabii.
Hani nasıl diyeyim, aşınma olur.
Onu sakızla makıla çevirme bir şey var mı onun taktiği?
Ha, aşınma olur vesaire olur. Yani bunun sıfırını takarken bile her şekilde olur yani. Vida tornavida değdiği zaman burası aşınabilir. Bundan da anlaşılabilir. Ayrıyetten de dördüncü olarak söylemem gerekirken Trio Tools diye bir program var. Göstereyim. Şöyle göstereyim. Trio Tools diye bir program var. Buna bağlayarak hani değişen parçaları hepsini bu program söylüyor sana.
Ne diyorsun?
Tabii. Yani A'dan Z'ye ne varsa ne yoksa söylüyor. Diyor ki bu değişmiş, kamerası değişmiş. İşte yani göremediğimiz kısımları
Ya o şeyde göremeyip programda çıkan oluyor mu? Yani iPhone arayüzünde hakkında genelden bakıp da göremedi.
çıkıyor. Çıkıyor. Çıkar.
Çıkar.
Vay be.
Buna kesinlikle bağlamamız gerekiyor.
Ücretlidir gerçi bu tarz program.
Yok, ücretsiz.
Yapma be.
Evet. Şöyle bir program. Bunun içine girdiğimiz zaman şurada Verification Report var. Oraya tıklıyoruz. Buradan şu taraftaki şeylerin hepsinin yeşil ve normal yazması lazım. Eğer herhangi bir değişen bir parça olsaydı bu cihazda A'dan Z'ye kırmızı da olurdu ayrıca. Hani burası kırmızı oluyor. Mesela bu ne diyor? Mesela hard disk 256 GB. Atıyorum bu telefonun NAND'ı yandı. Yeni bir NAND taktılar. Burada NAND değişmiş olarak yazıyor, gözükebiliyor yani. Hani örnek veriyorum. Ayrıyetten 5. ve 6. olarak farklı şeyler de göstereceğim. Hani cihazın çalıntı mı, değil mi, pasaport kayıtlı mı, yoksa orijinal mi diye E-Devlet'ten sorgulamamız gerekiyor. İstersen sorgulayabiliriz.
Tamam abi. Bir de ona bakalım o zaman.
Tamam.
Sorgulayalım.
Bu cihazın şu an e-mailini çıkartacağız. Google'a direkt e-mail sorgulama yazdığımız zaman ilk çıkan sekmede E-Devlet olan sekmede buradan e-mail no'yu bu telefonda bakıyoruz.
Aynen.
Bu ithalat yoluyla kaydedilen demek orijinal demek. Yani bu cihaz Türkiye demek. Bu kaynak kısmı pasaport yoluyla kaydedilen derse, örnek veriyorum, bu cihaz yurt dışından getirilmiş. Lakin kayıt yaptırılmış, her hatta kullanılabilir demek. Burada bazen şey çıkıyor, müşterinin e-mail numarasına kaydedilen telefon diye. O telefon farklı biri haricinde, yani o haricinde, o kişi haricinde farklı biri kullanamaz o telefonu. Öyle oluyor.
Evet, o artık yurt dışına gelmiş, kaydı yapılmış.
Aynen. Burada kaynak bölümünde çalıntı da yazabiliyor.
İhbarı yapılmıştı.
İhbarı yapılmış, çalıntı bu cihaz. Örnek veriyorum.
Evet.
Ya da burada kayıt dışı tespit edilen e-mail. Yani bu cihazın komple yurt dışı demek. Hiç kaydı yapılmamış bile.
<laughs>
Ya da burada örnek veriyorum. Bunu girdiniz. Hani iPhone değil, farklı bir telefon girdiniz. Burada marka model kısmında farklı bir model çıktı. Bu da e-mail atılmış cihaz demek.
Aha ranza. Yani change.
Aynen.
<laughs> Telefonun change'i mi oluyor?
E-mail
Dolandırıldım la.
marka modele bakıyorsun. İşte Xiaomi yazıyor.
Evet.
Örnek veriyorum yani, hani farz misal.
Bu iOS'larda, iPhone'larda çok olmuyor galiba ama daha çok.
Bu iPhone'lara yapılmaz hiçbir şekilde.
Heh, aynen.
Daha çok değil, hiçbir şekilde yapılmaz.
Android'lerde oluyor bu ya. Doğru.
Android kırabiliyorlar da iPhone'u daha kıran bir delikanlı ben görmedim. Kırarlarsa bana ulaşsınlar. <laughs>
<laughs>
İkinci olarak Apple'ın destek sayfası var. Garanti sorgulama sayfası. Bu da bu şekilde Apple garanti sorgulama yazarsa direkt çıkar. Evet, burada da garantisinin olup olmadığını, cihazın ne zaman alındığını, mesela garanti süresi doluyor yazıyor. 4 Mart 2024.
Hı hı.
Yani bu cihaz 2 sene garantili olduğu için 4 Mart 2022'de alınmış. Yani önümüzdeki 4 Mart 2024'e kadar garantisi var demek. Burada seri numarası da çıkıyor. Buradan da karşılaştırırsınız. Hani bu şekilde bir cihazın alışını her şey normalse yapabilirsiniz.
Anladım. Her türlü gözüküyor.
Ama dediğim gibi bunlarla uğraşmayıp Güvenilir bir telefoncudan. Abi bu ne kadar? Şu kadar. Bu kadar olur mu? Olur. Ver abi deyip alabilirsin.
Benim kafanda rahat edebilir.
Aynen öyle. Şimdi yedinci olarak da sana şöyle söyleyeyim. Tam biraz bunalttık ama aslında bunlar 10-15 dakika süren işlemler. Hani hızlı yaptığın zaman
<laughs> Adam ikinci el telefon alıyor, lanet edecek Allah kahretsin.
yok ya, o kadar sürmüyor. 10-15 dakika falan sürüyor.
Evet.
Kimlik almamız gerekiyor sattığı müşteriden. Hani bunun mesela şöyle sadece bizim almamız gerekmiyor. Yani kişiler arasında da alım satımda ki yani kimlik gerekiyor.
Doğru.
Her şekilde alıp satması lazım.
Çalıntı muhabbetinde mi sonrasında?
Ya çalıntı olabilir. Örnek veriyorum, çalındı cihaz. Polis şimdi mesela hattı taktınız.
Evet.
2-3 gün sonra çalıntıya düştü cihaz. Polis sizi çağırıyor. Diyor ki bu cihazı çalmışsın diyor. Direkt seni suçluyor adam.
Ha.
Diyor ki yok diyorsun, ben bu cihazı şey aldım yani ikinci el aldım diyorsun. Kanıtla diyor. E nasıl kanıtlayacaksın o kimliği almadığı zaman?
Cihaz ne oluyor?
Cihaz şöyle. <laughs> Şimdi polis cihazı sizden teslim alıyor.
Hı.
Sahibine veriyor. Diyorsun ki abi ben buna 30 milyar para verdim. Ne olacak? Beni ilgilendirmiyor.
Vallahi Alpay teşekkür ediyorum abi.
İşimiz bu abi.
Bu <laughs> engin bilgilerin için.
Ne demek?
Gene aklınıza takılan sorular olursa aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Yine böyle bunun bir part 2'si gibi Alpay'a geliriz. Sorarız. O da <laughs> yardımcı olur.
Her zaman. Benim de Instagram adresim var.
Aşağıya açıklamalar zaten yazacağım. Yine aklına takılan bir şey olur. Cihaz ihtiyacınız olur. Teknik servisle alakalı bir probleminiz olur. Aşağıdaki Instagram adresinden, aha, buraya da şimdi aşağıda çıkar. Oradan Alpay'a da ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olup yorumlarda da birkaç bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Cep Plus Mimaroba'yı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.